Çocukluk Çağı Döküntü Hastalıkları 2. Tarih: 18 Mayıs 2022. Yazar: Merve Yazlı. Seslendiren: Kerim Hasçelik. Herkese merhaba. Yazı serisi olarak planladığımız bu süreçte önceki yazımızda döküntülü hastalıklara yaklaşımdan bahsetmiştim. Serinin bu kısmında ise tek tek hastalıklardan bahsedeceğim. Keyifli okumalar. 1. Kızamık Kızamık, dünya çapında görülen oldukça bulaşıcı bir viral hastalıktır. Enfeksiyon, ateş, halsizlik, öksürük, nezle ve konjektivit ile karakterizedir ve bunu egzantem takip eder. Maruziyetin ardından duyarlı bireylerin yaklaşık %90'ı kızamık geliştirecektir. Hastalık, kişiden kişiye temas olmasa bile halka açık alanlarda bulaşabilir. Epidemioloji Kış, ilkbahar Bulaş Solunum mukazası veya konjektiva yoluyla virüs girişinden sonra başlar. Virüs havada bir saat asılı kalabilir. İnkübasyon süresi 6-21 gün Bulaştırıcılık Kızama ait döküntü başlamadan 4 gün önce bulaştırıcılık başlar ve döküntü ortaya çıktıktan sonra 4 gün daha devam eder. Klinik. Cilt, mukosa tutulumu yapabilen bir hastalık. Kızamık 4 fazla oluşur. 1. İnkübasyon süresi 13 gün. 2. Prodromal evre 2-4 gün. Tipik olarak ateş, halsizlik ve iştahsızlık ardından konjektivit, nezle ve öksürük gibi semptomların ortaya çıkmasıyla tanımlanır. Konjektivitin şiddeti değişkendir ve buna lakrimasyon ve fotofobi eşlik edebilir. Solunum semptomları epitel hücrelerinin viral enfeksiyonundan kaynaklanan mukozal inflamasyondan kaynaklanır. Tipik olarak ateş mevcuttur ve 40 dereceye kadar çıkabilir. Prodromal semptomlar tipik olarak egzantem ortaya çıkmadan birkaç gün önce yoğunlaşır. Döküntünün ortaya çıktığı gün diğer semptomlar azalır. Enantem Egzantemin başlangıcından yaklaşık 48 saat önce hastalar koplik lekeleriyle karakterize bir enantem geliştirebilir. Bunlar tipik olarak molar dişlerin karşısındaki bukkal mukozada görülen eritemli tabana sahip lekelerdir. Görülebildikleri süre bir günden az olduğu için saptanması zor olduğu akılda bulundurulmalıdır. 3. Egzantematöz faz Makilopapiler döküntü ve yüksek ateş Prodrom dönemin sonunda ateşin yükselmesiyle beraber döküntüler belirir. Kulakların arkasından saç çizgisi boyunca yanakların posteriyondan ve boyun yanlarından görülmeye başlar. Önce makül, daha sonra makülopapil halini alır. Yüze, boyuna, kollara, göğüse yayılır. Döküntünün kraniyelden kaudale progresyonu kızamığın karakteristiğidir ancak patognomonik değildir. Avuç içi ve tabanlar nadiren tutulur. Döküntünün ortaya çıkmasıyla beraber semptomlar azalmaya başlar. Lezyonlar çıkış sırasına göre pembe mor bir renk alır ve kahverengi pigmentasyon bırakarak 7-10 gün içinde solar. 4. Düzelme Kızamıktan sonra 1-2 hafta öksürük devam edebilir. Döküntünün 3. ila 4. gününden sonra ateşin ortaya çıkması kızamıkla ilişkili bir komplikasyon olduğunu düşündürür. Tanı Tanıdan klinik özelliklerle şüphelenir. Seroloji, PCR Tanının doğrulanması için pediatri konsültasyonu, tanıdan şüphelenildiğinde ise hastayı izole etmek gerekir. Tedavi Spesifik tedavisi yok. Destek tedavisi, antipiretikler korunma. Canlı aşı 12-15 ay ve 4-6 yaşta yapılır. Temas sonrası profilaksi. Duyarlı kişiler kızamık ile temas ettikten sonra aşı ya da immunoglobulin uygulanması ile korunabilirler. Aşı. Temas sonrası 72 saat içerisinde uygulanırsa kızamıktan korunmada ya da modifikasyonda etkili olur. Immunoglobulin. Temas sonrası 6 gün içerisinde uygulanırsa kızamıktan korunma ya da modifikasyon aşağıdaki belirtilenlerde Etkili olabilir. 6 aydan küçük bebekler, gebeler, immün süprese kişiler. 2. Kızamıkçık Kızamıkçık, çocuklarda sıklıkla kendini sınırlayan bir hastalık olarak ortaya çıkan, ancak hamilelik sırasında edinildiğinde fetüs üzerinde yıkıcı etkileri olabilen viral bir hastalıktır. İlk kez 1750'lerde tanımlanmış ve kızamağa benzeyen karakteristik döküntüsü, ve Alman literatüründe görüldüğü ilgiden dolayı Alman kızamığı olarak anılmaktadır. Klinik Prodromal dönem yoktur ya da çok kısadır. Klinik genellikle hafif, generalize eritematöz, makilopopüler döküntü, lenfadenopati ve hafif ateş ile karakterizedir. Lenfadenopatiler döküntüden en az 24 saat önce ortaya çıkar. Posta orküler, suboksipital ve posterior servikal yerleşimlidir. Bazen generalize olabilir genelde 5-8 gün sürer. Döküntü açık pembe renkli makulopopüler tarzda olup saçlı deri ve yüzden başlar. Birinci gün sonunda tüm vücuda yayılır, ikinci gün başladığı yerden itibaren solar ve üçüncü gün kaybolur. O kadar hızlı kaybolur ki gövdeden çıkarken yüzdeki solar. Forsheimer lekeleri görülebilir. Yumuşak damakta döküntü ortaya çıkmadan 24 saat önce belirlen Forsheimer lekeleri denilen pembe renkli enantemlerin görülmesi hastalık için patognomoniktir. Ancak sadece %20 hasta tespit edilebilir. Tanı, pediatri konsültasyonu, epidemiolojik nedenlerden dolayı gebelerdeki enfeksiyonların tanısı ve konjenital rubellaların doğrulanması için rubellanın spesifik tanısı önemlidir. Seroloji ve moleküler yöntemler kullanılabilir. Ayrıcı tanı, ağır vakalar kızamağa benzeyebilir. Koplik lekelerinin olmaması, ağır prodrom döneminin olmaması, fotofobi olmaması, döküntü süresinin daha kısa sürmesi nedeniyle kızamıktan ayırt edilebilir. Tedavi Spesifik tedavisi yok. Destek tedavisi antipiretikler. Korunma Aşı 12-15 ay ve 4-6 yaşta yapılır. Gebelerde aşı yapılmaz. 3. Eritema enfeksiyozum 5. hastalık Epidemioloji Genellikle ilkbaharda okul çağındaki çocuklarda görülür. En sık 5-15 yaş arası kış sonu ve ilkbaharda görülür. Bulaş Solunum yolu salgıları ile damlacık yoluyla, kan ve kan ürünleri yoluyla bulaşabilir. İnkübasyon süresi 4-21 gün. Bulaştırıcılık Döküntü başladığı an viremi kaybolur ve bulaştırıcılık biter. Klinik Prodrom dönemi yoktur ya da çok hafiftir. İnkübasyon döneminin ardından yüzde aniden tipik görüntüyle başlar. Döküntü 3 evreli makulopopüler tarzdadır tokatlanmış çocuk görünümü, gövde ve ekstremite proksimaline yerleşen, ortadan solmaya başlayan retiküler dantela tarzı döküntü olur. Tanı, klinik, seroloji ve moleküler yöntemlerle de konulabilir. Tedavi Spesifik tedavisi yok. Destek tedavisi antipiretikler. 4. Roseola infantinum 6. hastalık Epidemioloji İlkbahar ve sonbahar aylarında sık, 2 yaş altı döküntü daha da sık. Bulaş İnsanlara nosoferingyal salgıları ile oral, hava veya konjektiva yoluyla bulaşır. Kan veya doku transplantasyonu yoluyla bulaşabilir. İnkübasyon süresi 5-15 gün. Klinik: Ani başlayan ve 40-40,5 derecelere yükselen ateş ve nezle belirtileri olur. Ateş çok yüksek olmasına rağmen genel durum iyidir. Servikal ve oksipital lap eşlik edebilir. Prodrom dönemindeki ateş 3-4 gün yüksek kalıp kriz şeklinde düşer. Döküntüler ateşin düştüğü 3 ya da 4. günde başlar. Lezyonlar ayrı, gül pembesi renginde, 2-3 mm çapında makül ya da makülopapilerdir. Basınca solar, 1-2 gün sürer, nadiren birleşme eğilimindedir. Genel durum iyidir. Farings ve tonsillerin hiperemik ve kriptik olabilir. Genelde ateş düştükten sonra döküntü ile aileler acile başvurur ve bakılan akut faz reaktanları genellikle negatif bulunur. Tanı, yaş, Hikaye, klinik, seroloji ve moleküler yöntemler. Tedavi Hafif seyirli olduğundan tedavi önerilmez. Destek tedavisi antipiretikler. 5. Varisella zoster, su çiçeği. Epidemioloji Geç sonbahar, kış ve ilkbaharda görülür. 2-10 yaş arası en sık. Damlacık ve hava yolu ile çok bulaşıcı bir hastalıktır. İnkübasyon süresi 10-21 gün, ortalama 14-16 gün. Bulaştırıcılık Bulaştırıcılık döküntüden 24-48 saat önce başlar. Tüm lezyonlar kurutulana kadar devam eder. Bu süre genellikle döküntü başladıktan sonra 3-7 gün sürer. Aktif su çiçeği ya da zoster enfeksiyonu olan kişiyle direkt temas başlıca bulaş yoludur. Klinik Çocukluk çağında genellikle hafif seyirlidir. Ancak sağlıklı çocuklarda da önemli bir morbidite ve mortalite nedeni olabilir. Morbidite ve mortalite sağlıklı bebeklerde, adolesanlarda ve erişkinlerde immün sistemi sağlam olmayanlar kadar yüksek olabilir. Su çiçeği, grup A streptokokus ve stafilokokus aerosi infeksiyonlarına neden olur. Hastalık genellikle temastan sonra başlar. Hafif ateş, halsizlik ve hemen takiben döküntü başlar. Prodromu genellikle yoktur ya da çok kısadır. Döküntüden yaklaşık 2-4 gün sonra genellikle ateş düşer. Karakteristik deri lezyonu kırmızı makül şeklinde başlar papile ilerler, ardından önce vezikül oluşur, en son püstülleşerek biter. Aynı anda her evrede döküntü görülür. Döküntüler çok kaşıntılıdır. Muköz membran, tutulumu damak, farings, konjektiva ve genital muköz membranlarda ülserler şeklindedir. Klinikle ile tanı konulur, gerekirse seroloji ve moleküler yöntemler uygulanabilir. Tedavi, asiklovir, antihistaminik. Komplike olmayan enfeksiyonlarda asiklovir önerilmez tedavinin etkili olması için döküntü başladıktan 24 saat içinde başlanmalıdır. Oral tedavi Komplike olmayan ancak su çiçeğini orta ağır geçirebilecek risk durumunda olanlarda kullanılabilir. 12 yaş üstündekilerde kronik cilt hastalığı ya da solunum yolu hastalığı olanlar, kısa süreli aralıklı ya da aerolize kortikosteroid alanlar, uzun süreli savistilat tedavisi kullananlar, ev içerisinde su çiçeği gelişen sekonder vakalar içinde başlanmalıdır. IV tedavi has, ağır hastalıkta ve immün süpresi hastalarda endikedir. Disemine suç olan herkeste pinomani, ağır hepatit, trombostopeni ya da ensefalitte kullanılır. Tedavi 7-10 gün ya da 48 saat süreyle yeni lezyon çıkmayana kadar devam etmelidir. Korunma Varisella zoster bulaşını engellemek çok zor. Çünkü bulaştırıcılık döküntüden 24-48 saat sonra başlar. Su çiçeği aşısı sağlıklı çocuklara aşı temastan sonra 3-5 gün içinde, su çiçeği ile temas etmiş immün süpresi çocuklar, gebeler ve yeni doğanlara yüksek titre anti varisele zoster immunoglobulin uygulanmalıdır. Zona zoster zoster'e karşı seliller immünite baskılandığında görülür. Daha çok immün baskılanmış ve erişkinlerin hastalığıdır. Ancak infantlarda ve çocuklarda da görülür. Ateş genellikle görülmez. Dermatomu uyan bölgede tek taraf raş vardır oftalmik zosterde görülebilir. Lezyonlar makül, popül olabilir. Su çiçeğindeki evreleri izler. 8. kraniyel sinir tutulumu ve dış kulak yolunda veziküller görülmesine Ramsey Hunt sendromu denir. 6. El ayak ağız hastalığı. Epidemiyoloji. Yaz aylarının sonlarında ya da sonbaharda görülür. İnkübasyon süresi 4-6 gündür. Fekal oral yolla bulaşır. Klinik. Hastanın genel durumu iyidir. Prodrom genellikle yoktur. Bazen hafif ateş, iştahsızlık, halsizlik ve boğaz ağrısı gibi hafif ve çok kısa prodrom belirtilerinden hemen sonra karakteristik enantem başlar. Gri beyaz, düzgün yuvarlak veziküller el ve ayakların hem dorsal hem fleksör yüzlerinde görülür. Küçük infantlarda diaper bölgesinde tutulmuş olabilir. Ağızdaki lezyonlar vezikül şeklinde başlar ve hızlıca erode olur. Keskin sınırlı ülserlere ilerler bukkal, mukoza ve dilde görülür. Tanı klinik ile konulur, PCR ile doğrulanır. Tedavi Destek tedavi, hidrasyon, ağrı kesiciler, spesifik antiviral tedavi verilmez. 7. Epstein-Barr virüs Klinik 3-5 günlük prodromal dönemden sonra gelişen ateş, halsizlik, boğaz ağrısı ve lenfadenopati şeklindedir. EBV enfeksiyonu 2 yaşından küçük çocuklarda genellikle asemptomatiktir. Hastalığın süresi ve şiddeti çok değişken olabilir. Hastalık çocuklarda genellikle hafif seyrederken erişkinlerde daha ciddi ve uzun seyirlidir. Ateş %90-95, lenfadenopati, tonsilofarenjit, splenomegali, hepatomegali, paratal peteşi, sarılık, döküntü, periorbital ödem görülebilir. Döküntü genelde makulopapüler şekilde %3-15 hastada görülür sıklıkla gövde ve üst ekstremitede maküler, papüler peteşiyel döküntülerdir. Hastalığın ilk birkaç gün içinde görülür ve bir hafta içine geriler. Kaşıntılı değildir. Ampistilin, amoksilin alımı sonrası hastaların %90-%100'ünde kaşıntılı papüler döküntü meydana gelir. Ayırıcı tanı da önemlidir. Tanı Tipik klinik bulgular ve periferik yaymadaki lokositoz, atipik lenfositler ile ön tanı konabilir. Tanı genellikle serolojik testler, heterofil antikorlar ya da EBV spesifik antikorlar ile konulur. Tedavi Enfeksiyöz mononükleozun spesifik bir tedavisi yoktur. Tedavinin temelini dinlenmek, yeterince sıvı ve beslenmek oluşturur. Parasitamol ve nonsteroid semptomatik tedavide kullanılabilir. Künt batın travmaları splenik rüptürü yapabileceğinden hastalığın ilk 2-3 haftası ya da hastalığın, splen hastalığın varsa hastaları temaslı spor müsabakalarından ve atletik sporlardan uzak durmaları konusunda uyarmak gerekir. 8. Kızıl Epidemioloji 10 yaş alt çocuklarda sık. Kış sonu ilkbahar başı görülür. Solunum yoluyla ile yayılır. Etken Grup A beta hemolitik streptokoklar. İnkübasyon süresi 2-5 gün. Nazofaringel sekresyonlarla bulaşır. Klinik Ateş, baş ağrısı, kusma, halsizlik ve boğaz ağrısı şeklinde aniden başlar. Çilek dil görülebilir. Ateş başladıktan 12-48 saat sonra döküntü başlar. Döküntü sıklıkla boyun çevresinden başlayarak gövdeye ve ekstremitelere yayılır. Eritematos, basınca solan, nokta şeklindeki döküntülerdir. 3-4 gün sonra döküntü solmaya ve ardından da soyulmaya başlar. Raş, ateş, boğaz ağrısı ve diğer klinik bulgular birinci haftanın sonunda geriler. Egzantemin tipik özellikleri. Kaz derisi görünümünü alır. İlk 24 saat içinde hızlıca jenerize hale gelir. Ağız etrafında solukluk, deri katlantılarının olduğu alanlarda transfer çizgiler şeklinde görülür. Deskoamasyon gösterir. Tanıda altın standart boğaz kültürüdür. Tedavide penisilin kullanılır. 9. Meningokoksemi Genellikle 2 yaş altını etkiler. Etken gram negatif diplokok olan Neisseria meningitidis. Damlacık ve direkt temas yoluyla bulaşır. İnkübasyon süresi 1-10 gün. Klinik. ilk semptom ani başlangıçta yüksek ateştir. Geçici bir iyilik hali olur ve hastalar bu dönemde yanlışlıkla eve gönderilebilir. Ardından peteşiyel ve purpurik lezyonlar, taşikardi, hipotansiyon ve menenjit ile karakterize şiddetli bakteriyel septisemidir. Bu dönemi izleyen 6-12 saat sonra döküntü başlar ve genel durum hızla bozulur ve döküntüler basmakla solmaz. Tedavi Ampirik tedavide sefalosporinler kullanılır. Tedavi süresi 5-7 gündür. Hastalara ilk 24 saatte damlacık izolasyonu uygulanmalıdır. Korunma, kemoprofilaksi. Damlacık teması olan kişilere rifampisin, seftireakson, sprofilaksisin kullanılabilir. Özetle toksik ve hemodinamik olarak instabil döküntülü çocuk, ayrıcı tanının net yapılamadığı döküntülü çocuk, döküntülerin basmakla solmadığı çocuk, sistemik semptom ve veya döküntünün uzun sürdüğü çocuk, soyulmanın eşlik ettiği döküntülerin mevcut olduğu çocuk, epidemiolojik önemi nedeniyle kızamık, kızamıkçık gibi viral döküntüler pediatri konsültasyonu gerektirirken, komplike olmayan el-ayak ağız hastalığı, komplike olmayan su çiçeği ve zona, 5. hastalık, 6. hastalık. Komplike olmayan A grubu beta hemolitik streptokoka bağlı döküntü, ateş ve sistemik semptomların 3 günden kısa sürdüğü, genel durumu iyi, keyfi ve aktivitesi iyi, iştahı iyi, makulopopüler nitelikli basmakla solan döküntülerin olduğu çocuklar pediatri konsültasyonu gerektirmeyebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.